Eka Pada Koundinyasana, yoga pratiğinin ileri seviye pozlarından biridir ve denge, kuvvet ve esneklik gerektiren bir pozdur. Bu poz, yogi veya yogini için zorlayıcıdır ve genellikle yoga pratiğinin ileri seviyede olanlar tarafından denenen bir pozisyon olarak kabul edilir. Eka Pada Koundinyasana, One-Legged Sage Koundinyas Pose olarak da adlandırılır. Eka Pada Koundinyasana pozunu yapmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Başlangıçta Tadasana Dağ pozu, adı verilen ayaklarınızın yan yana durduğu ve omuzlarınızın geride olduğu bir duruşta başlayın. Bu poz, sırtınızın düz olduğu ve göğsünüzün açık olduğu bir pozisyon olmalıdır. Sağ ayağınızı öne doğru adım atarak, lunge pozu, bir bacaklı poz, yapın. Sağ diziniz sağ ayak bileğinizin üzerinde ve kalçalarınız yere doğru indirilmelidir. Ellerinizi yerde koymak için önünüze doğru eğilin. Elleriniz omuz hizasında ve parmak uçları yere doğru bakmalıdır. Sağ dizinizi sağ dirseğinizin üst kısmına doğru yerleştirin. Bu, sağ bacağınızın yere daha yakın olması için bir adımdır. Şimdi, sol bacağınızı yere yakın tutarak dengeyi korumaya çalışın. Eka Pada Koundinyasana pozunda sağ ayağınızı yavaşça yerden kaldırın ve sırtınızı düz tutarak bacakları havada tutun. Sağ ayağınızı sol bacağınızın üzerine yerleştirin. Sağ bacağınızı havada tutarken, dengede kalmaya çalışın ve pozda birkaç saniye kalın. Pozdan çıkmak için sağ ayağınızı yere indirin ve başlangıç pozisyonuna geri dönün. Eka Pada Koundinyasana pozunu yapmak, dengeyi sağlamak, kolların ve karın kaslarının gücünü artırmak ve bedeni esnek tutmak için oldukça zorlu bir pozisyon olabilir. Bu poz, başlangıç seviyesindeki yogi veya yogini için uygun değildir ve bu tür ileri seviye pozları denemeden önce yoga pratiğinde deneyim kazanmak önemlidir. Bu tür zorlu pozları öğrenirken bir yoga eğitmeninin gözetiminde çalışmak faydalı olabilir.